Şimdi bak herkes geliyor şimdi. Yaklaşmayın herkes. Şimdi bir... Rasim. Yaklaşmayın. Bak arkasından hepiniz.
Terhiste bir ay var.
Evet.
Peki e, siz Türk vatanına bir şehit verdiniz. Duygularınız nedir acaba?
Ha böyle gidiydik.
Helal olsun diye hakkım diye.
Helal olsun.
Kardeşi oluyorsunuz. E, Türk vatanına, Türk milletine bir e, şehit verdiniz. Duygularınızı alabilir miyiz?
Duygularımız hani diyeceğimiz gibi yani hepimizin başsağlığı. Önemli olan Cenab-ı Allah'ın nur toprağına yatırsın. Hani isterim ki yani şu anda doğuda benim olmam.
Başın sağ olsun. Senin evladın millete mal oldu. Başın sağ olsun.
Hoparlörü sen yana kursak daha iyi olur. Ses arka gitmez biraz.
Ekber. Allahu Ekber.
Aziz bir evladımızı kaybettik. Bitlis Merkez Kalemtepe bölgesinde vatanımızın bütünlüğüne kastetmiş bölücü terör örgütü P K K eşkıyalarıyla kahramanca savaşırken şehit düşen evladımız Jandarma Komando Onbaşı Çakır Çelik'in cenaze töreni için hep bir araya geldik. Asla söz konusu değildir. Kahraman evlatlarımız o bölgedeki onurlu mücadelelerini devam ettirecek, sancak asla yere değmeyecektir. Daha nice Çakırları şehit vereceğiz ama bu hain örgüt o bölgedeki emellerine vasıl olamayacaktır. Aziz evladımız kahramanca mücadelesinde mertebelerin en yücesi olan şehadet mertebesine ulaştı. Tekkiraz Beylerce Köyü'nün de artık bir şehidi var. Babasıyla olan konuşmamızda da üzülmemesini, böyle bir yüce mertebenin bizlere de nasip olmasını ifade ettim. O bölgedeki mücadelemiz müsbet sonuçlanıncaya kadar Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları, emniyet güçleri ve diğer devlet güçleri mücadeleyi amansız olarak sürdürecekler.
Ateş! Oldu kapı! Ateş!
Hepimizin başı sağ olsun.
Sağ olun.